Ben onunla alakalı size çok şaşırdım şu an.
Yani siz benim tat alma şeyimi sorgulayamazsınız.
Yani bence siz hiç cheesecake yemediniz galiba.
Hı?
Konuşmuş olmak için konuşuyor. Espri yapmaya çalışıyor. Yapamıyor. Kendi oynuyor, kendi gülüyor. Bir de hep bu hafta yan yana denk geldik. O yüzden beyin hücrelerim öldü sanıyorum.
Esma Hanım, bir şey söyleyecek misiniz?
Beyin hücreleri ölmüş bir insana ne söylenebilir ki? Bir şey diyemiyorum.
Ben gerçekten burada bu programda şova izin vermiyorum. İkili oynamalara da izin vermiyorum.
Ben ikili konuşmadım Onur Bey.
Tamam, ben size söz hakkı vermedim lütfen.
İlk gün ama özür dilerim de lütfen bakın ben gerçekten kalkmak istiyorum.
Tamam, ben haftanın...
Kusura bakmayın da.
Buyurun isterseniz kalkabilirsiniz.
Evet, kalkıyorum.
Buyurun. Hanımefendi, görmüyor musunuz lavabonun ortasını? Yani çöp konteyneri gibi olmuş.
Burada çöp biriktiriyorum. Şu an burada biriktiriyorum.